Herkese merhaba arkadaşlar. 30. bölümümüzle karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi hızlı bir başlangıç yapalım.
Merhabalar.
Hava durumuna bakalım. Açık ve güneşli diyor aşkım. Bugün ruhların keyfi yerindeymiş. Bir de buradan takvimi kontrol edeceğim. Aşkım doktorun doğum günüymüş.
Hı hı.
Yarın ve ondan sonraki 2 gün akşam pazarı diye bir şey varmış.
Evet. Aşkım onunla ilgili mektup gelmiş zaten.
Çikolatalı kek tarifi aldım bu arada.
Tamam.
Hemen mektuba bakalım. Rıhtımda olacak diyor. Bedava kahve de var diyor.
Çok iyi.
Bazı kavunlarımız olmuş bu arada. Satılacak bir ton şey var üstünde aşkım ya. Kızıl kuvarsı bırakacağız. Aşkım kavunları ne yapalım sence?
Bilmiyorum ki aşkım. Koyalım sandığımıza.
Tamam. Bizim sandıklarımız neredeydi? Buradaydı. Tamam. Benim aşkım ne kadar güzel düzenlemiş burayı ya. Aşkım mürekkep balıklarını satayım değil mi?
Hı hı.
Bana 2 tane kalsa yeter bence. Tamam. Bir de buradan hazine kutularını alayım yanıma. Bir üstümdekileri bir satayım. Ve ekinlerimizi sulayalım. Hayvancılık işlerini sen hallettin değil mi aşkım?
Hallettim aşkım.
Tamam. Aşkım bu çiçekleri en son bırakmıştık değil mi? Burada.
Galiba öyle yapmıştık doğru.
Tamam. Şimdilik bunlar böyle değerlendirilsin. Aha aşkım. Rakun gelmiş.
Neredesin aşkım?
Açım balık istiyorum diyor. Tütsülenmiş alacakaranlık sazanı ve 5 tane kum midyesi istiyor.
Aşkım bugün seninle biraz çöle gidelim.
Tamam. Aşkım kereste ormanına gidecek miyiz? İstersen ben bakayım hemen.
Tamam.
Demirciye gidiyorum.
Bu neymiş? Patates tohumu. Altın bal kabağı geldi aşkım hazine kutusundan. Yani daha doğrusu evet masaya koyduğumuz var ya.
O gelmişti sanki daha önce. Hı hı.
İki tane yemek geldi. Şanslı öğün.
Hı hı. Aşkım ben çöle geldim.
Tamam. Aşkım sürekli kahve geliyor bana.
Çok iyi aşkım. Onları içersin.
Bu hazine kutusunu satayım mı şimdi?
Sat aşkım.
Aşkım ben kahveleri de satacağım galiba.
Ben çöldeki mağaradayım bu arada.
Oo, sen benden önce gittin. Yemek getireyim mi sana?
Olur.
Bir bunu alalım. Bunları alalım. Tamam. Bunları da alayım yanıma. Yeriz. Tamam. Bol bol yemek aldım aşkım ya. Lazım olur diye. Yanımda böyle tohum mohum çok şey var ama. Aşkım saat de geç oluyor ya. Gelmesem mi?
Ben biraz topladım bir şeyler.
Tamam geliyorum geliyorum. Buraları topladın mı aşkım? Hiç gezdin mi çölü?
Hı hı.
Tamam.
Aa,
Ne oldu aşkım? Bayıltıldın mı? Ne oldu sana?
aşkım bir canım kalmış.
Hiç mi farkında değildin eşeğim?
Vuracaktım ölecekti ejderha ölmedi.
Hemen geleceğim. Şu hayaleti bir öldüreyim. Ya yaylana yaylana geliyor hayalet ya. Git ya. Geliyorum aşkım. Bir de şöyle bakayım biraz. Bir şey var mı diye. Hiçbir şey yok bu arada. Aşkım ben bir büyücünün yanına gidip geleceğim. Ona boşluk gözü vereceğim.
Ben...
Shane'in ara sahne girdi aşkım.
Allah Allah, öyle mi olmuş aşkım? Bak kızacağım he.
Evet. Bir anda ara sahne girdi aşkım, anlamadım.
Vallahi kızarım bak he. Aşkım bu tohumları şeyleri nereye koyacağız ya? Yok tohum mohum yok burada. Ben mi bulamıyorum ya? Yosunların olduğu yere koyuyorum. Başka ne koyalım? Bunu koyalım. Diğerleri enerji veren şeyler zaten. O zaman hızlıca yatalım mı? Ne yapalım aşkım?
Ben biraz balık tutuyordum.
Neredesin?
Aşağıdaki gölün orada.
Tamam.
Ben yatmaya gidiyorum aşkım.
Tamam, geliyorum. Çok para kazandık.
Bayağı para kazandık.
Çünkü hazine sandıklarını falan sattım. Bu altın balkabağı falan.
Sen bayağı bir şey toplamışsın bugün.
Evet evet. Bir ton şey sattık. Hemen bir televizyonu kontrol edelim. Açık ve güneşli diyor. Aşkım ne iyi ne kötü diyor.
Tamam. Aşkım Marnie gelmiş. Benden şey istedi.
Ne?
Mağara avucu.
Mağara avucumuz vardı bence.
Onlar vardı bizde.
Aa, ben bu arada Havi'nin doğum gününü kutlamayı unuttum.
Ben kutladım.
Ben unuttum. Tavuklara baktın mı?
Hı hı.
Tamam. <laughs> Aşkım ben her yeri gezip solucanlara vuruyorum şu an.
Ben de bir Marnie'ye uğrayacağım.
Tamam.
Aa aşkım.
Efendim aşkım.
Benim Marnie ile ilişkim biraz ilerlemiş. Mor şortu aldım.
Harbi mi?
Evet. Aa Shane'le de ilişkim geliştiği için Shane'in odasına da girebildim.
Ben de ilk fırsatta birilerinin odasına bir girerim.
Bak ya. Aşkım Marnie yerinde yokmuş ya.
Tabii yoktur tabii tabii. Yoktur tabii.
İskelet verdi bana ödül olarak.
Aa, şeyler kurulmuş bile.
Neyler aşkım?
Şenlik için şey yapılmış, hazırlanmış.
Hı hı.
Ama 5'ten sonra gel diyor.
Anladım.
Bu Lewis'in şortunu ne yapalım?
Bilmem ki.
Direkt Lewis'e teslim edelim mi?
İstersen edebiliriz.
Bilemedim. Şimdi sandığa koyacağım.
Hı hı.
Sonra onun durumuna bakarız.
Tamam. Nasıl istiyorsan aşkım. Aha tren. Aşkım koş.
Tren geçiyor.
Aha aşkım gel. Ee, odun muydu sadece 5 tane?
Aşkım denizin orada şey yapalım, balık tutalım.
Tamam.
Oradan da zaten şeye gideriz. Rıhtımın oraya.
Hı hı. Tadım kaçtı. Trenden hiçbir şey alamadık. Ya ne yapıyorsun sen? Yiyeceğim bak seni. He. Gel gel. Gel bak burada insanlar var gel. Öğleden sonra 5'te açılır diyor. Yani şu an kimse açık değil. Balık tutalım o zaman.
Akşam pazarı kurulmuş.
Hı hı.
Kırmızı lahana var. Baksana sen de.
Aldım gitti.
Tamam. Aşkım ben bu en soldaki şeye girdim. Denizaltı şeyine.
Tamam aşkım. Geçemiyorum ya. Evet ben demirciyim mi? Ya CLINT sen çok garip bir adamsın. <gasps> Denizaltı kullanımda diyor.
Ben deniz altında balık tutuyorum. <laughs>
Aşkım bensiz gitti. Balık tutarsın oralarda bensiz.
Yosun gelip duruyor zaten aşkım.
Aşkım sana süsler alayım mı? Bitkiler alayım mı?
Ne süsü?
Bitki, kaktüs var, çiçek var burada alayım mı?
Al.
Aldım.
Gece kalamarı.
Aldım. Aldım. Aldım.
Bundan da aldım. De bundan aldım. Bunlardan alasım gelmedi. Tamam. Bütün bitkilerden birer tane aldım ama. Uuu. Bu deniz kızının olduğu yere ne yapıyorduk?
Ya aşkım oranın bir olayı vardı ama.
Evet.
A few moments later.
Ufak bir araştırma yaptık ve geldik hemen. Buradaki butonlara basarak deniz kızının ortaya çıkmasını sağlıyorduk. Şimdi 1, 5, 4, 2, 3. Ve inciyi aldım.
Hadi aşkım gel. Şuradan ışınlanalım evimize.
Hadi bakalım. Bu inci 2500'müş.
Aşkım şeyleri topladın mı?
Neylere? Bir kısmını topladım aşkım. Onları da sen topla. Bu inci masaya falan konuluyor mu? Aa, koyuluyor. Ama burada bal kabağı dursun ya. Peki bu inci kristalaryuma koyuluyor mu?
Bilmiyorum ki.
Hadi gel. Şimdilik yanımızda dursun. Hatta sandığa koyayım ben bunu.
Ben yatıyorum aşkım.
Tamam. Bugün etkinlik olduğu için çok fazla bir şey yapamadık. Ama ona rağmen 10.000 falan kazandık yani.
Hı hı. Aşkım aslında evimizi genişletsek ya artık ama kereste istiyordu onun içinde ya.
Evet evet.
Hı hı.
Ruhlar dengeliymiş aşkım. Madene gidelim.
Tamam.
Kafatası madenine gidelim. Ama şu üstümdeki süsleri bir bırakayım.
Buraya mı dizeceksin hepsini?
Bunları eve koyunca mı çiçekleri geliyor ya? Niye şu an solmuş bunlar? Aa bak böyle gözüküyor.
Ben toplayayım bunları da şey yaparım.
Tamam. Al bunu da.
Hangisiymiş?
<laughs> Aşkım bir tane kaldı o galiba. Evet.
Diğerlerini eve koyayım.
Hı hı. Evin içinde de böyle gözüküyor bunlar.
Ama güzel oldu.
Yapacak bir şey yok. Evet.
Ben yanıma biraz yiyecek alıp geliyorum.
Aşkım bende var, gel gel gel.
Onlar sende kalsın.
Aşkım ben aldım lazım olacak şeyleri. Sana vereyim.
Alıyorum buradan hemen ya. Sıkıntı yok.
Tamam. Ben gidiyorum.
Tamam.
Benim canım çok azaldı. Aşkım gel.
Hadi çıkalım aşkım.
Evet. Burada bir şey var mı? Aa, ejderha var burada. Ya şey, dinozor gibimsi ama.
Aa, o kata mı gelmişiz?
Evet. Üstümdeki şeyleri bir satayım aşkım. Satılacak başka bir şey yok galiba. Tamam.
Aşkım bak üstüme.
Ya yiyeceğim seni.
Kolyeli tişört düşmüş bile.
<laughs>
Hadi gel yatalım.
Yatalım aşkım. Bu büyücüye benim hediye vermem gerek.
Aa evet, yarın hediye götürmemiz lazım.
Hı hı. Kimyameri alabilirsem de alacağım.
Tamam.
Hemen şurayı bir kontrol edelim. Aa, yarın kar yağacakmış. Daha güneşli deyip duruyordu. Ruhlar kaygılıymış. Mektup gelmiş. Uuu, bayağı etkilendim diyor. 10.000 altın verdi. İyi. Aşkımcım.
20.000 altınımız oldu aşkım.
Evet.
CLINT demir külçesi istemiş, ona bir tane götüreyim.
Evet, ne kadar verecek ki?
Aşkım bugün büyücünün doğum günü.
Tamam, hemen gideceğim.
Hemen birlikte gidelim.
Şuradan hediyesini alayım. Dur, burada değil. Neredeydi? Burada.
Tavşan ayağı aldım aşkım. Bugün bir halk evi yaparsın.
Tamam. Bu arada o taşı da alsam mı ya aşkım? Belki girebilirim.
Hangi taşı?
Myanmar silahını alacağımız şey var ya. Taş.
Tamam, onu da götür yanında.
Evet. Onu alayım. Ver bebeğim.
Al aşkım. Kırmızı lahanayı götürmeyi de unutma.
Tamam.
İneklerimiz trip atıyor şu an. Süt alamadım yine.
Ya onlar da var ya. Doğum günüm bugün müymüş diyor ya. E abi şimdi ben senin odana girebiliyor muyum? Aa girdim aşkım, girdim aşkım.
Girdik mi? Çok iyi.
Evet. Miyamer silahını alacağım şimdi.
Ben de geliyorum büyücüye.
Tamam. Portal açıldı. Bir kedi geldi. Miyamer'i verdi şimdi.
Hı hı.
Büyücü geldi. Ona dokunma diyor. Aşkım, kılıcın gücü çok az ya. Ama çok tatlı gözüküyor.
Ben de geliyorum.
Hı hı. Bunu zaten sana vereceğim.
Bana mı vereceksin?
Hı hı. Aşkım nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun aşkım?
Ben de almaya gidiyorum. Yağmur.
O taş sende de var değil mi?
Taş bende yok.
Ama bir tıkla bakayım oraya. Belki sana da gelebilir, bilmiyorum.
4 kaybolduk.
Gel aşkım bir. Buraya tıklasana.
Hı hı.
Sende yok mu?
Yok aşkım.
Hmm. Tamam o zaman ya. Sıkıntı yok aşkım, sıkıntı yok.
Aa, görünüş mü değiştireceğim?
Ben onu anlamadım ama. O nasıl bir şey ki? Ya <laughs> yiyeceğim seni ben ya. Saçlarını değiştiriyor.
Değiştiriyor mu?
Evet. Ben de mi değiştirsem acaba?
Değiştirdim.
Ne diyorsun?
İyiymiş burası. Tamam. Aşkım bu taşı nasıl alıyorduk?
100. kata gidip bebek atıyorduk. Aşkım bez bebek atıyorduk. 100. kata.
Bir tane bebek vardı bizim sandıkta. O işe yarar mı acaba?
Ya kafamda şapka var bir de ya.
Deneyeceğim.
Kafamda şapka var, ben hiçbir şey göremiyorum.
Böyle yapayım.
Aşkım Clint'in görevini yaptım.
Hı hı.
500 altın veriyor.
Tamam.
Şimdi büyücüye geliyorum. Myanmar'ı ben de alacağım. Clint'in görevini sen de yap aşkım. Hatta şey yapabilirsin. Jeotlarımızı da kırptırabilirsin orada.
Tamam. Aşkım mayonezlerimiz falan olmuş.
Myanmar'ı aldım.
<laughs> Çok iyi aşkım.
<laughs>
Bu ne? Bir miktar deneyim puanı mı kazandırır?
Ya bu silah çok tatlı.
Evet.
Ama dediğin gibi hasar çok yokmuş.
Hı hı. Onu sonsuzluk kılıcıyla beraber bir şeyler yapacağız. Aşkımcığım.
Dönüştüreceğiz değil mi aşkım?
Hı hı. Bu arada ben aynı yerden iki tane kitap buldum aşkım.
Çok iyi.
Birisi savaşla alakalı. Birisi de genel bir deneyimdi galiba.
Anladım aşkım.
İyiymiş. Peki yani.
Sen tohum üreticine ne koymuştun?
Mısır.
Üçer tane şey vermiş ikisi de.
Ne aşkım?
Tohum vermiş.
Hı hı.
Buradaki bütün ekinlerimiz olmuş.
Tamam.
Ayçiçeklerimiz, şeylerimiz. Onları topla da şey yapalım.
Tamam.
Yeni ekin ekelim.
<laughs> Tamam aşkım tamam.
Bayağı bir ekin almıştık.
Hı hı.
Aşkım bir tane tohum sandığı yapacağım. Seramızın içine.
Tamam aşkım. Bir tane daha tohum üreticisi aldım.
Tamam.
Aşkım bir tane nar lazım. Üç tane de elma lazım.
Aşkımcığım onun için mevsim değiştirmemiz gerekiyor.
Evet. Elma ağacımız hiç var mıydı? Ekilmiş.
Hı hı.
Tamam.
Var aşkım. Aşkım bu ara kovanlarımız çalışmıyor galiba.
Evet ya aşkım. Zaten kış mevsimindeyiz. Dışarıda da çalışmayacak.
Hı hı. Serayı sana bırakıyorum aşkım.
Tamam.
Şu notu da okuyayım. Alex'in güç arttırma diyeti, bütün kahvaltı, pişmiş somon. Alex'in sevdiği şeyler yani, geç. Şimdilik bunu buraya koyalım. Yemekleri de koymak istiyorum şu an. Sen nereye koydun jeotları?
Aşkım şeyde, bu pembe sandıkta.
Tamam.
Biz yerlerimiz neredeydi acaba? Hah, buradaymış.
Ama saat. Aşkım saat.
Demirciye mi gidecektin?
Evet, yetişemeyeceğim.
Olsun aşkım.
Gün sınırı var mıydı?
Yoktu herhalde aşkım.
Hemen bir serayı kontrol edelim.
Burayı ışıklandırayım.
Hı hı.
İyi oldu değil mi aşkım?
Hı hı. Gayet güzel oldu. Bir de buraya bir tane daha koyacağım.
Şimdi şuradaki tohumları alayım.
Tamam.
Aşkım gübremiz de var. Onları ekebiliriz.
Hı hı. Tamam aşkım. Aşkım bu ekinleri satıyoruz değil mi?
Hı hı. Birazını ayır aşkım. Yıldızları sat.
Hı hı.
Yıldızlı olmayanları şey yapalım. Ayçiçeği yağı yapalım.
Tamam. Başka yapılacak bir şey kaldı mı aşkım?
Yok hayatım.
Tamam. Ben biraz balık tutacağım. Yosun tutup durdum aşkım ya. 6 tane yosun geldi ya.
Karışık tohumlarımızı da buraya bırakayım.
Tamam.
Hadi yatalım.
Yatalım.
Madencilik 9. seviye diyor.
Çok iyi.
9. seviye çiftçilik diyor.
Çok iyi aşkım.
Güzel güzel. İyi de para kazanmışız. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.